Arkadaşlar yani e, arkadaşlar evet dostlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Ghost Answer oynayacağız bu arada. Haydi böyle şey. Evet, evet arkadaşlar, ama bugün bir değişiklik yapacağız ve annemle oynayacağız. Evet, bunu bir seri yapacağız arkadaşlar. Ben bunu burada gene kurucu. Dürüdüdüt dürüdüt. Oğlum benim skinime ne olmuş ya? Skinime. Skinime. Mavi skinim nerede? Skinime he. Arkadaşlar başlıyorum. Annem de burada desin merhaba size.
Merhaba arkadaşlar. İyi seyirler.
Bir dakika anne, biraz yaklaştırayım sana. Söyle.
Merhaba arkadaşlar. İyi seyirler.
Neyse arkadaşlar başladık. Anne sen şunu al, telefonu al, belki kopya verirsin. Durmuş anne.
Hı.
Bak hadi. Başlıyoruz.
Durmuşla mı oynuyor?
Evet. Göklerde ne görebilirsin? Çok basit. Kuş, uçak, yıldız, bulut, güneş.
Yıldız, güneş, bulut, uçak yazdın mı?
Ay evet yazdım bulut orada.
Ay gezegen.
Anahtar kelimeymiş, seksen bir puan. E, o güneş demiş.
Kutup yıldızı.
Bak.
Bitti mi?
Ben kuş demişim, bulut demişim, uçak demişim, ay demişim, yıldız demişim, o da güneş demiş.
Oo, süper hızlı yazdın.
seksen bire on dokuz yendim.
Aferin.
seksen bir paramız geldi. Annem bu oyunu çok seviyor bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun.
Aynen.
Kucağında da benim kedim Junior var. Ekmeğin üstüne koyacağım bir şey. Ekmeğin üstüne koyabileceğim bir şey.
Tereyağı, peynir, krem peynir, bal, salça,
Bekle. Saçar çelik salça.
Nutella.
Salça dur dur. Bal. Bal. Zaten verildi, ben vermişim. Herhalde bekle.
Krem peyniri yazdın mı?
Yazacağız. Sucuk falan. Sucuk bak oldu.
Hı.
Köfte. Kıyma.
Kaşar peyniri.
Peynir yazdım.
Yumurta, yumurta.
Yumurta konur mu?
Tabii.
Yazamadım ama şey yaptım. elli dokuz on altı. Söylemediğimiz kakaolu fındık kreması.
Aa,
Biz demişiz tere, tereyağı, sucuk, peynir, salça, o demiş ki bal.
hmm, balı demek ki önce o yazdı.
Yendim. Evet. Yendim. Şu çat sesi çok güzel ya. Arkadaşlar. Hamburgerde bulunan bir şey.
Köfte, peynir, marul,
Evet. Köfte. Kesin anahtar kelime değil. Evet.
peynir, marul, ketçap, mayonez,
Ana. Bekle. Peynir bekle. Ketçap. En popülerini söylüyoruz burada.
turşu, turşu.
Arkadaşlar bakın bu oyunda her zaman en popülerini söylemeyi deniyoruz. Mayonez demiş, ben ketçap demişim, marul demişim, ekmek demişim, peynir demişim, hamburger köftesi demişim.
Hmm.
Kazanan kurucu evet.
Zile basacağım arkadaşlar gösterdi. Zile basınca rastgele bir efektle kaybediyor. Neyle kaybedecek? Çat. Aynen fırtınayla kaybedecek. Gitti. Güzel. Join. Aha. on altıda iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Anne bana bir su getirebilir misin rica etsem? Kurucu Caner'le versus atacak.
Hadi bakalım.
Hayır, claim değil mi? Bir çiftlik hayvan söyle. At. Domuz ne alaka? Çok az puan, evet dört. Eşek.
Hindi, koyun, keçi, inek.
Biliyorum ben, biliyorum, biliyorum anne. Köpek. Arkadaşlar çok fena söyledim. sıfır puana yetmiş yedi puan.
Oh, bravo.
Oo, o yetmiş yedi puan.
Ne ara yazdı?
Şaka yaptım.
Ha.
Ben yetmiş yedi. yetmiş yedi sıfır puan. Tavuk dememişim tek. Koyun demişim, inek demişim, eşek demişim, at demişim, domuz demişim. Bu çat sesi çok güzel ya. Yeni yılda alınan kararlar sö- söyle. Hediye. Evlenmek mi? Hediye.
Bir yılda alınan kararlar mı? Zayıflamak, para kazanmak, aşık olmak,
Evet.
aşk, para, evlen evlenmek.
Evlenmeyi o soruda. otuz ikiye on altı yeniliyorum. Çabuk söyle.
Aa,
Çabuk söyle, zaman bitiyor.
ne bileyim oğlum. Zayıflamayı yazdın mı?
Evet.
Bilmiyorum, hiç yeni yılda karar almadım.
Caner kazandı. Evlenmek demiş, para biriktirmek demiş, eğitim demiş. Ben kilo vermek demişim. O e, söylemediğimiz iş bulmak, ev almak.
Hmm, doğru.
Şu çat sesi çok hoşuma gidiyor benim. Bazen gidiyor, bazen gitmiyor anne.
Pizzanın üstüne koyulan bir şey söyle. E, e, peynir.
Kaşar peyniri, sucuk, salam, sosis, mısır, mantar,
Mısır dedi. Salam, mantar. Mantar başka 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 başka.
ketçap, salça, mayonez.
Abi çok çabuk gitti. doksana on puan. O mısır demiş, ben mantar demişim, sucuk demişim, salam demişim, baharat demişim, peynir demişim.
Oo.
Baharat mı? Rastgele yazdım.
Hadi ya süpersin.
Baharatı rastgele yazdım anne.
Bravo.
Gerçekten bu arada.
Vay.
Aha. En iyi ödül. Burayı seçtim. yetmiş puan aldık. Zile basalım bakalım hangi şeyle kaybedecek. Çat. Buzla aha. Dondu. Dondu.
Hmm.
Anne dur, kameraya gözükmesen. Sen istemiyorsun ya kameraya gözükme.
Aynen.
Ben bir bu arada skinimi değiştireyim. Rastgele bir kostüm alayım. Ya Cinderella aldım şaka gibi ya. Cinderella oldum.
Neyse ben olmuşum gibi düşün.
Cinderella mı olayım?
Hı, ben olmuşum gibi düşün.
Tamam. Bundan sonra da adımı Cinderella Filiz yapacağım. Annemin adı Filiz arkadaşlar. Çok seviyorum kendisini.
Ben de seni çok seviyorum.
Bir felaket söyle.
Hortum, kasırga, aynı şey.
Hortum evet. Heyelan, heyelan dur.
Sel, heyelan evet.
Erozyon, erozyon, sel, çığ.
Sel, aha, aynen. Deprem.
Sel bu arada şeymiş, anahtar kelime. Deprem. seksen yediye on üç puan yenmişim.
Oh süpersin.
O çığ demiş, ben hortum demişim, heyelan, deprem, sel, erozyon demişim. Sosyal bilgiler dersinin çalışmanın faydaları.
Tarihimizi öğrenmek,
Evet.
kimliğimizi öğrenmek,
Kış aktiviteleri söyle. Kardan adam.
kayak.
Kayak. Kayak dedi, hayır.
Eyvah.
Oha, otuz iki puan.
Ne var başka kış aktivitesi? Buz pateni.
Çok saçma ama yüzme dedim. Hani otuz ikiye yirmi bir yeniyoruz. Zamanımızın yarısı gitti.
Kardan adam.
Kardan adam dedim.
Aa, aklıma gelmiyor valla.
Kartopu. elli altı anahtar kelimeymiş.
Kar topu mu?
Evet.
Vay.
elli altıya otuz beş yendim.
Bravo.
Son anda. Kartopu demişim, buz pateni demişim, kardan adam demişim, kızak dememişim, kayak demiş, şömine demiş. Şömine.
Hmm, güzel.
üç puan sanırım. Sanırsam şömine üç puan. Yaz aktiviteleri söyle.
Ee, havuz, deniz,
Oh.
tekne,
Kayak, tekne, gezme, gezi evet. elli yediye altı.
kamp.
elli yediye altı. Kamp, taşınma, milyonerlik, YouTuber'lık,
Ay saçmalama.
video, foto. Olmadı. Ben yendim, altmış yediye on yedi yendim.
Ne varmış?
Tatil dememişim, dondurma piknik demiş. Ben demişim gezi kamp yüzmek.
Aa,
Yüzmek anahtar kelimeymiş. kırk bir puan.
hmm.
Bu oyunu da arkadaşlar bu arada zile basayım arkadaşlar. Sonra da gösterip videoyu bitireyim. Bu arada arkadaşlar bu bilgisayar. O! Hiç beklemiyordum bu arada. Anne!
Ne oldu?
Bak şuradan bak, bu top var ya bir ton.
Hı.
Bak geldi şuradan çarptı uçtu.
Oo.
Arkadaşlar ben bu turdan sonra göstereceğim nasıl olduğunu. Annem de Junior'ı oynatıyor ben video çekerken. Aybüke.
Hı.
Aybük. Bir okul dersi söyleyeyim, matematik. Dırın dırın. Türk. O ne? Benden önce verdi. Seni ezeceğim. Ee, sen benden en sevdiğim dersi almamı şimdi görürsün. yetmiş ikiye yirmi sekiz yendim. Çok sinirlendim bana, matematiği o söyledi çünkü en sevdiğim ders. O matematik demiş arasında satayım. Ben demişim Türkçe, hayat bilgisi, yabancı dil, dil kültürü, sosyal bilgiler. Çok sinirlendim ha. En sevdiğim ders.
Çikolata, çilek, kiraz, elli altıya altı. Yeri yok.
Oo. Soru ne ki?
Bir donat arabası söyle. Çikolata, evet, çikolata dedim, çilek dedim.
Donat. Ha, çilek. Ananas.
Evet.
Çikolata dedin.
Süt dedim ama.
Krema, karamel.
Zaman bitti zaten. Yazdım ama sonra da yanlış dedi. altmış yediye altı yendim. Çikolata demişim, krema demişim, çilek demişim, ananas demişim, muz dememişiz ikimiz de, vişne demiş.
Aa doğru. Muz.
Neyi şarj edersin?
Telefon, tablet, süpürge, lamba, el feneri.
altmış dokuza dört. Telefon demişim, tablet demişim, bilgisayar demişim, süpürge demişim, fener demişim, pil demiş.
Vay be.
Pil.
Daha oynamayacak bence. Çok pis yeniyor.
Çok pis yendim he. Zile basalım de efektle yenilsin. <laughs> Çıldırsın adam. Evet, fırtına aldı. Bir de dans ediyorum. Cinderella dans ederken. Aa, Aysu'yla kalmışım. İyi alt ettin Aysu ama beni geçemezsin. Uy uyumadan önce ne yaparsın?
Diş fırçalama, kitap okuma,
Evet.
pijama giyme.
Ödev, diş fırçalama.
Kitap okuma, pijama giyme.
Şunu diyeyim. Şunu araya karıştırdım yanlışlıkla. Şunu araya karıştırdım. yetmişe on dört yendim.
Aa,
Yeneceğim yani. Şöyle rastgele tıklayayım.
yetmişe otuz yenmişim. Telefonla su içmek demiş. Ben kitap okumak, diş fırçalamak, pijama giymek ödev demişim.
Videoyu bitir ya.
Ne?
Videoyu bitir.
Bitireceğim, bitireceğim. Kuzey kutbunda ne görürsün?
Kutup ayısı, kar, fok, balina, deniz aslanı, soğuk.
İglo.
O da olur.
Köyde olurdu ama neyse. Minecraft gibi. Ben kar demişim, balina demişim, iglo demişim, fok demişim, o balık demiş, kutup ayısı demiş.
Hmm. Kutup ayısı dediydik önce, yazamadın mı?
Yok, yazamadım önce. Bot bu bence. Büyük bir hayvan sonra. Aslan. Fil. Ben köpek balığı dedi.
Zürafa,
Balina, balina, balina.
balina, zürafa,
Zürafa. Evet, bence de. Kedi, yüreği çok büyük. Köpek.
aslan,
Köpek seni.
su aygırı.
Aslan, su aygırı. Su aygırı. altmış üçe yedi yendik biz.
Oo.
Daha çalışmayacağım çünkü yendik. Turdan sonra bitireceğim zaten. Söyleyeceğim biraz. Arkadaşlar bana söylemiş olayım, ben bu turdan sonra bitireceğim videoyu. Çünkü ayı dememişim anne. Fil demişim, ziyar, zürafa demişim, su aygırı demişim, balina demişim, köpek balığı demiş.
Hı.
Toplam o ben yenmişim. Toplam puanım üç yüz doksan beş, onunki yüz on beş.
Hı.
Arkadaşlar bir efekt daha yapıp onu o çıktı. Ne gelecek? Tanrı basıcı. Anası. Tanrı'nın gücü. Tanrı'nın gücü. Islatmak. Tımbır tımbır. Neyse. Saçma sapan bir kostüm çıktı, bir şey olmaz. Arkadaşlar ve burada videoyu bitiriyorum. Ama nasıl gerilir göstereceğim önce. Arkadaşlar öncelikle her şeyden bir çıkayım. Google'a girin. Ve Crazy Games yazın. Ve buradan Free Online Games Crazy Games Play Now diye ilk çıkana bastın.
Daha sonra burada göreceksiniz. Burada en sevdiğim oyun olan Sprunki, Nox diyor falan filan var. Şu Sprunki animasyonunu izleyeyim bari. Abi kadar yeter tamam. Guess the Answer burada arkadaşlar. Bu oyuna girebilirsiniz. Ya da buraya Guess the Answer yazıp Enter'a basın. Daha sonra burada Sprunki varmış bu arada. Guess the Answer bu oyun. Buna tıklayın. Play Now'a basın. Açıldığında full screen'e basın. Buradan oyun adınızı girebilirsiniz. Ve ben kurucu yaptım. Buradan parayla ben alamıyorum. Param yetmiyor. Skin alabilirsiniz. Buradan günlük meydan okuma yapabilirsiniz. Ve normal oyun istiyorsanız oynayamazsın. Ve keyfini çıkarın. Arkadaşlar herkes videoya like atsın, abone olsun. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere, ben kaçıyorum.